Meteo Heroes. Yağmur kullanırız, rüzgar kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes.
Evet Fulmen, gerçekten yarışacak mıyız? Uzay süper araçta kuantum büyük şampiyonuyum ben.
Tebrik ederim. Ben de dünyanın en hızlı çocuğuyum.
Bak Fulmen, Termo dünya dışındaki tüm listelerde birinci sırada geliyor. Onu yenemezsin.
Şimdi hepimiz uzay süper araçlarda iyiyiz. Termo birazcık daha iyi, evet, ama o bir oyun, burasıysa gerçek.
Tamam, bakalım hangisi daha hızlı? Eller mi ayaklar mı?
Aynı mesafeyi daha çabuk kim giderse o kazanır. Yerlerinize hazır, başla.
Bu üçü ne yapıyorlar?
Bizi de oyuna davet edebilirlerdi.
Hadi çocuklar, daha hızlı, daha hızlı.
Hey, neler oluyor? Aa! Aa!
Hey! Vay be, çok eğlenceliydi.
Ha? O bozulmuş. Tam kazanmak üzereydim.
Bunu bilemeyiz.
Etkileyici Adam.
Neden sürekli bir şeyleri bozmak zorundasın? Evet, bazılarımız eşyaları önemsiyor.
Sorun nedir? Bir şeyler bozulunca yenisini alırsınız zaten.
Peki ya onun yerine kırılan şeyi tamir etsek? Özellikle de teknolojik eşyaları. Onları attığımızda çöp oluyorlar. Elektronik atık. Ve çok zor yok oluyorlar.
Peki, her şeyi tamir ederim.
Ha?
Yapamam mı sanıyorsunuz?
Ha?
Dikkat dikkat. Meteo Heroes'un dikkatine.
Tam zamanında.
<laughs>
Dönüşüm zamanı.
Termo!
Nubes! Nix!
Ventum!
Pluvia!
Fulmen!
Meteo Heroes! Dünyayı kurtarıyor.
Dijital altın.
Dikkat, dikkat!
Şupravat Meteo Heroes. Hindistan'da bir sorunumuz var.
Delhi'nin doğusundaki Silampur'dan bir çağrı aldık. Orada hava çok kirli ve birçok çocuk nefes almakta zorluk çekiyor.
Alt tarafı öksürük. Bir şey olmaz. Alerji mevsimindeyiz. Polenler alerjiyi de artırıyor değil mi? Ah şu polenler yok mu? <laughs>
Bu kadar hava kirliliğinin nereden geldiği anlaşılamıyor.
Bu görev için Nubes ve Ventum'u seçiyorum. Geçmişte beraber çok iyi iş çıkardınız.
Meteo tamam.
Ben de geleyim mi?
Sen koşu bandını tamir etmeyecek miydin?
Evet galiba öyleydi.
Hazır mısınız Meteo Heroes? Jet akımına. İstikamet Hindistan.
Hiper Meteo bandı.
İşte geldiler.
Merhaba Meteo Heroes yardımcıları.
Nubes, buraya hoş geldin.
Hoş buldum. Beni çok iyi tanıdığın belli. Alınmak yok Phantom.
Ya alınmadım. Peki bize neler olduğunu anlatır mısınız?
<laughs> Son birkaç haftadır hava kalitesi iyice düştü. Ama sebebini kimse bilmiyor.
Oh.
Üzülme, hemen araştıracağız. Phantom, ayrılalım.
Meteo tamam. Hortum.
Uçan bulut.
Burada farklı bir şey görünmüyor. En iyisi bölgeyi tarayayım. Hiper Meteo bandı.
Tempest, farklı bir şey görüyor musun?
Aslında evet. Bir ay önceki uydu görüntüleriyle sizden gelenleri karşılaştırdığımda şüpheli bir bölge dikkatimi çekti. Daha önce yokmuş. Koordinatları gönderiyorum. Oraya gidin.
Meteo tamam.
Tempest'ın verdiği koordinatlar bizi buraya mı getirdi?
Burası neresi? Böyle bir şey hiç görmemiştim.
İzinsiz bir elektronik atık çöplüğü. Biri bu çöplerden yanlış yolla kurtuluyor. Yüksek hava kirliliğinin sebebi bu.
Suçlunun kim olduğunu bulalım.
Ha? Kim olduğu belli. Şu kamyonun üstündeki logoya baksana. Hı?
Doktor Makina'nın kamyonlarından biri. Her işin arkasında o var.
Bakalım nereye gidiyor. Ama bizi görmemeliler. Bir fikrim var.
Bu gerçekten gerekli mi?
Tabii ki. Çok iyi kamuflaj. Hey, şuraya baksana.
Evet, makulanlarla dolu biliyordum.
Ha?
Peki ama bu yer nedir?
Oh.
İzinsiz atık tesisi. Makulanlar cihazlardaki plastikleri yakarak içlerindeki değerli metalleri almaya çalışıyorlar. Devrelerde genellikle altın ve silikon kullanılır. Hava kirliliğinin sebebi işte bu.
O devrelerin içinde benim işime yarayacak şeyler var. Altın ve silikondan yapılmış devasa heykelimin şehir merkezinde açılışını yapmak için sabırsızlanıyorum. Herkes kocaman altın heykelime bakacak. <laughs>
Doktor Makina, seni yakaladık.
Ya.
Ha?
Ya.
Ha?
Makulanlar. Bizi fark ettiler. Meteo duvar. Seni korurum. Makulanlarla ilgilen.
Büyük bir zevkle. Mateo Bazuka. Tamam, oyun mu istiyorsunuz? Hadi oynayalım. Tatlı zafer. Hı?
İyi işti.
<laughs> Hadi plastik yaktıkları şu çukura doğru gidin.
Dikkat et.
Uh-oh, hortum!
Bulut şekli.
Hayır!
Hayır.
Süper Meteo gücü!
Süper meteo gücü.
Meteo Heroes! Kimse bizi durduramaz.
Tebrik ederim.
No.
Tebrikler, evet.
Evet.
İşte geldik. Vay canına.
Evet, doğrusu yakından bakınca daha da büyükmüş.
Bu makulanların elektronik atıkları attıkları yakma fırını. Nasıl kapatacağınızı bulun.
Genellikle kolu bulup indirmek yeter ama acaba nerede o olabilir?
Buldum.
Ha?
İndirmek değil, çevirmek lazım.
Artık bu şeyle baş başayız.
Kımıldayamıyorum. Gücümü kullanamıyorum.
Ben de öyle. Cebime bile ulaşamıyorum.
Bizi kazana doğru indiriyorlar. Aa!
Fulmen, hemen yardıma
Süper hız.
koş.
Nefes alamıyorum.
Ve çok sıcak. Ah!
Yıldırım.
Hey, nasıl? Yukarı çıkıyoruz.
Haklısın.
Fulmen gelmiş. Çok iyi.
Her zaman kırıp dökmüyorum işte.
Ha?
Şu düğmeye basıp hayır bu düğme yani belki bu kol. İşte bu. <laughs> Çok eğlendim. Sanki vinç ustası oyunu gibiydi. Ve o my ödül de büyük.
Çok teşekkür ederim. Senin uzmanlık alanın olmasa da...
Evet, sarsıntılı yolculuk için kusura bakma.
Hadi kaybedecek zaman yok.
<laughs>
Evet.
Makulanlar, Meteo Heroes'u hemen durdurun ve fırınımı yeniden çalıştırın.
Sanırım bazı küçük misafirlerimiz var. Bulut şekli.
Mega fırtına!
Yıldırım.
Görev tamamlandı.
Çok iyi takım çalışması. Dumanın kaynağı tamamen yok edildi ve Doktor Makina'nın izinsiz tesisi kapatılacak.
Hayır, artık şehir merkezinde altın ve silikondan yapılmış kocaman bir heykelim asla olmayacak. Ah sizi gidin makulanlar, siz yok musunuz? Sizi uçuracağım.
Ama şehirde biriken dumanı temizlememiz gerekiyor çocuklar.
Güçlü hortumumu kullanabilirdim. Ama şehir için çok güçlü gelebilirdi. Belki yoğunluğunu azaltabilirsem.
Mentum'un neyi var? Aniden fazla şey oldu. Dikkatli.
Bence geçici bir durum. Başına aldığı darbeler yüzünden.
Tabii. <laughs>
Bırakalım detaylı düşünmenin tadını çıkarsın. Ben hallederim. Bulut şekli. İşte dumanı temizliyor.
Hey dostum, seni görmek güzel. Her zaman yardıma hazırsın ha?
Nubus, sen bir numarasın.
Çok teşekkür ederiz.
Meteo Hero yardımcılarına da çok teşekkürler. Sizin uyarınız olmasa buraya asla zamanında yetişemez.
Arkadaşlar, hurda döküntüler konusunda bir şey yapmalıyız. Bunları böyle bırakamayız.
Çok haklı. Elektronik atıklardan doğru şekilde kurtulmak için özel yardımcımızdan yardım istemeliyiz.
Bay Robin, en iyi dostum.
Hizmetinizdeyim.
Tebrik ederim. Bay Robin sayesinde hızlıca bitiririz.
Düşündüğünden uzun sürebilir. Çok büyük bir çöplük.
Vay, bu gerçekten çok iyi.
Ve şimdi fotoğraf zamanı.
Hepiniz çok iyiydiniz.
Telefonlar, tabletler ve bilgisayarlar gibi atıkların işlenmesi çok hassas bir işlem olduğu için mümkün olduğunca uzun süre kullanılmalıdır. Ve bir şeyi atmaktansa tamir etmek her zaman daha iyidir.
Tamir demişken.
Robot yapabiliyorum. Sence koşu bandı tamir etmek zor olabilir mi? <laughs> Ah, hadi ama çalış çalış. Ah, beni beceriksiz gösteriyorsun ah. Ah, oh, ah.
Adam, nasıl gidiyor?
Ah, bu aleti tamir edecek bir robot yapmalıyım galiba.
Oh.
Elektronik cihazlar en az 5 ila 10 yıl, bazen daha da uzun ömürlü olabilir ve tamir edilebilirler. Ancak çok önemli bir şeyi hatırlamalıyız. Her zaman geri dönüştürün ve bunu doğru şekilde yapın. Tebrikler Pigu. O telefon aslında benim atalarımdan biri. Büyük, büyük, büyük dedem sayılır. <laughs>